Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü arıza ürünümüz C R F iki yüz elli L. Daha önce sıvı girmiş, bir tamirat yapılmış, bir müddet çalışmış fakat daha sonra tekrardan kapanmış. Ee, şimdi sökmedim. Enerjiyi veriyorum. Herhangi bir enerji çekmesi vesaire, herhangi bir ışık, hiçbir şey yok. Şimdi söküp inceleyeceğiz. Arkadaşlar göstergemizi söktük. Bakın. Bu şekilde tamirat olmaz. Bakın. Bakın şuna bakın, simsiyah. Bakın burada porlar duruyor. Bakın burada çürük yerler var. Yani bazen diyor ya arkadaşlar, ne yapıyorsun? İkileyim atıyorsun falan filan. Bak burada yollar çürük. Arkasını çevirelim. Bakın. Böyle bir işçilik. Bakın burada porlar duruyor yemyeşil. Ne kadar yansıyor bilmiyorum da bakın. Doğru dürüst temizlenmemiş bile. İnşallah işlemciye zarar gelmemiştir. Bakın. Yani bu şekil tamirat olmaz. Evet arkadaşlar, tamiratımız devam ediyor. Ve ekranımız açıldı. Yakıt göstergemizi vesaire de çözdük. Şimdi maskelemelerini yapacağız açık kısımların. Bir dahaki ufak tefek su nemde etkilenmemesi adına. Şimdi maskelememizi yapıp devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, tamiratımızı gerçekleştirdik. Şimdi dış kasasındaki problemli yerleri elimizden geldiğince düzeltip temizliğini yapıp toparlayacağız. Yakıt göstergemiz de çalışıyor. Gayet güzel, tuşlarımız da çalışıyor. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.